Selam oyun severler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Warframe oynayacağız. Mutlu ile görevler yapacağız arkadaşlar. Gezegen görevlerini ilk dünyadan başlıyoruz. Başlayalım öyleyse yavaş yavaş. Kanka sen de giriş yap.
Ben giriş yapayım bir dakika.
Tamam.
Yayını başlatıyorum şimdi.
Tamam hacı.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Emre Kal'la beraber uzaylı görevler yapmaya başlıyoruz. Warframe oyununda. Böylece başlayalım.
Evet, 35 tane düşman yok edeceğiz hacı. Beni takip et. Bir tane gitti.
Saklanmışlar buraya.
Onlar saklanırlar da çıkarlar da şimdi hemen karşımıza çıkarlar. Zaten gösteriyorlar nerede olduklarını. Oralarda yerlerde silahlar var kutuların içinde, almayı unutma. Sana gösteriyor nerede olduklarını.
Arkada bir tane kutu vardı.
Aldım ben, aldım. Sana nerede olduklarını gösteriyor hacı. Yaratıkların. Evet. Bayağı iyiydi. Kırmızı noktalara gideceksin hacı. Sen neredesin? Yanına geleyim senin.
Gel şimdi.
Bak buradayım hacı ben ha. Bak buradayım. Bak şu ilerideki adamı yok edeceğiz. Bu özel gücüm arkadaşlar. Anında yok ediyor. Oradan içeri giriyoruz. Kırmızı noktaya gidiyoruz. Yine ileride düşman.
Ben valla sopayla hepsini dövüyorum.
Ne diyor? Elimus'u öldür diyor. Hemen öldürelim abi. Nerede bu? Yerdekileri alacağım ben.
Bu sopa bayağı iyi biliyor musun? Şeylerden koruyor. Mermilerden de koruyor.
Elimus bu değildir herhalde ya. Çok güçsüz bu. Şurada bak şeyler var. Onları al hacı. Nerede?
Yukarıdan geliyorlar.
Buranın içine giremiyoruz mu? Giremiyoruz. Bana bir yerden sıkıyorlar, göremiyorum ya. He, arkadan sıkılmış biri. Tamam. Bir yerden geliyor hacı. Hep burada atlıyorlar bir yerden. Sen miydin bu? Yukarı çıkamıyor. Yukarı çıkarım ya, onlar çıkıyor. Dur yukarı çıkmayı deneyeceğim hacı.
Ben çıktım.
Nereden çıktın be? He, merdiven varmış ya.
Merdivenden.
Ben de zıplayarak deniyorum orada.
Geçelim diğer şeye. Yerlerde bir şeyler var. Bunu dur şunu alalım abi.
You have broken their ranks and they are on the run.
Görev tamam.
Another successful mission.
Acı gel çıkışa gidiyoruz. Görev tamam.
Find extraction.
Gücümü gördün mü acı? Kaç kişi birden şey yaptım.
Sen tecrübelisin zaten bu oyunda.
Bunları hiç X'e bas, X'e bas.
Basıyorum.
Ama bir yerdeki yere bir şey attım, al onu. Gidiyoruz acı, gel beni takip et. Burada bir şey mi var be? Yaratık var orada. Görmemişim onu. Neyse biz görevi bitirdik, gidelim artık.
Sen bit hızın ne kadar şu anda?
Bitirdim ben nereden mi? Bakmıyorum ki.
Yok OBS'de.
6000'de olması lazım herhalde.
6000'den yukarı çıkabiliyor mu?
Çıkar. Ya da çıkmayabilir, hiç bilmiyorum. Bilgim yok. Gel takip et kanka beni. Burada süre müre olabilir. Onun için gidelim diyorum. Senin yukarıda sağda ne kadar gücün var?
En ideali
Ah.
benim mi?
Acı bu düşme buradan. Dikkat et ha. Buradan düştüm ölüyorsun.
Tamam. Öldüm mü az önce?
Daha demin az önce öldüm, yeniden dirildim hemen.
<laughs> Ben de öldüm şimdi.
Bekleme acı seni. Orada yol var. Geldin mi?
Geldim.
Heh, uzay gemimiz de geldi. Görevi tamamladık. Silahlarımız seviye de atladı. Güzel. Evet. Çıkış yaptık. Yeniden girelim. Şimdi. Aynı gruptayız. Bekle acı. Ben bunların çoğunu yapmışım zaten. Kapalı kapalı.
Sen Cetus hala giremiyorsun değil mi şu Cetus görevine?
Giremem.
O zaman gel şu Lilith'e gidelim. Lilith daha demin Marina'daydık. Şimdi Lilith'e girelim.
Bizim bu yayından önce yaptığımız görev değil mi?
Başlatıyor. O muydu? Bakalım bir. Lilith'tir belki. Ya da değildir.
Oydu.
Bilmiyorum.
Oydu oydu hatırlıyorum. Bu görevi yapmıştık.
İptal etseydim ya. Ben o görevlerin çoğunu yapmışım. Orada yazıyor zaten. Ama bir tane yer var, orayı yapmamışım. Oraya da sen girmediğin için ayrıca.
Our position has been compromised.
Şimdi ne diyor? Hedefi koruyacağız.
Defend the cargo until reinforcements arrive.
İleride. Aynen tam da beklediğim yerde. Dalga. Dalga geliyor diyor.
Hatırladın değil mi burayı?
Atladım atladım, oynadık burada ya. Yanlışlıkla açtım Lilith'i. Görevi de tamlarız da şimdi neyse. Evet. Şimdi gidelim şeyin yanına.
Bu görev 5 roundluk muydu?
5 de olabilir. Bilmiyorum, bir tane kadar oynayalım. 5 hatırlıyorum ama 6 da olabilir. 7 de olabilir.
Ben 5 diye hatırlıyorum.
Ama bu vermeyelim şimdi burada oyna. Sanki vereceğimiz gibi geldi.
Niye?
Sen şu etraf buralarda dolaş kanka. U çek buralarda. Ben bunun etrafında kalırım. Tamam.
Zaten yapıyorum.
Öyle yapsam ben bunun etrafında kalırım. Şurada birkaç tane var. Nereden sıkıyorlar?
Tepeden.
Tamam gördüm. Mermi bitene kadar devam.
Biraz başka silah kullanayım ya. Bu sopa biraz sıkmaya başladı.
Sen başka silah geçebiliyor musun?
Ben mi?
Başka silah geçebiliyor musun?
Evet.
Neyle geçiyor başka silah ağacı?
Başka silah dediğin yani şu an kullanmadığım silah mı diyor?
Hani tabanca var bende mesela bir tane.
Bunlar benim canımı bile götüremiyor. Düşün, o kadar pasif kalıyorlar. Nerede bunlar la? Göremiyorum, ha buradalar. Adamlar eziyor hacı bildiğin ya. Fena içlerinden geçiyorum. Şuraya gidiyorum şöyle. Buranın çıkışı neredeydi? Şurada. Geliyorum hacı. Yerdekileri alıyorlar bazı. Şimdi bazen alamıyor, yerdekileri bazen alıyor. Ha, sen burada mıydın? Nerede bunlar?
Geliyor.
Ha, şurada bir tane gördüm. Bu aralar
Bende tabanca var da tabancayı kullanamıyorum ben. Niye kullanamıyorum?
bak bu var mesela. Bunu biliyor musun?
Ne?
Adem patlattım. Gör. 3'e bas bir 3'e. 3'e bas bir.
Bastım. Şey diyor.
Basınca bir şey olmuyor mu? Ne diyor?
Yetenek açılamadı diyor.
He, bende o yetenek var mesela.
Benim seviye düşük ya ondan. Ben daha yeni başladım oyuna.
He, ondan olabilir hacı.
Daha noobuz biz.
Bak kanka F'ye bas, silah değiştirir.
T, neye?
F F.
T mi?
He, F.
He tamam, değiştir tamam.
Bak mesela şu görevi bunu kullanayım mesela. Değişik değişik yetenekler var hacı. Dalga kaçtayız? Dalga 3'teyiz daha. Nerede bunlar? Ben göremiyorum bazen bunları ya. Ha, şurada saklanıyorlar.
Geliyorlar şuradalar.
El bombası atıyorlar ya durmadan.
Ben biraz üstte dolaşayım hacı. Tamam mı? Şunları halledeyim üstlerde. Nerede bunlar? Üstte dolaşıyorum da şu an yoklar. Dalga 4 geliyor herhalde. Şunun sağlığı ne kadar kalmış bunu?
Daha var mı ya?
Bunun sağlığı vardı.
%80 falan. %80 falan var da.
Neyse ben onun direkt yanına gideyim ya.
Tabanca iyi değil ya.
İyi değil mi?
Hani iyi değil.
Buraya geleyim, özel güç açayım bari. Bak kanka özel gücüme bak. Açamıyorum, dolmuş herhalde. Yok. Seni düşman zannediyorum arada. İkisi de tamam. Bunları da öldürdüm hacı. Bunları öldürmeye gidiyorum. Başka var mı? Oo, burada da var ha. Gel bakalım, gel gel. Gel dostum gel. Başka var mı başka? Başka göremiyorum. Of, aşağı düştüm lan.
Öldün mü?
Yok be. Bir de CTRL kullanıp da daha da hızlı gidebiliyorsun. Buralarda ben öyle dolaşıyorum.
CTRL bir de Space'e basıyorsun değil mi?
Ya Space'e bas, CTRL aynen space space. Doğru.
Ona
Bu aralarda hızlı gitmek için. Arkamda herhalde bunlar ya. Nerede bunlar?
bitti tamam. Bu dalga bitti.
Gitti mi?
Yani round bitti.
Tamam, hemen geliyorum. Baksana ne kadar hızlıyım hacı. Atikliğe bak. Daha da hızlı olabiliyorum, düşün yani. Öldü mü lan bu? Buradan geliyorlar kanka, aşağıdan geliyorlar.
Burada bir şey var, onu alayım. Hemen gideyim bir geri. Nerede bunlar? Vay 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 yavrum. Dolmuş mudur acaba? Bakalım bir. Dolmamış hala. Niye böyle oluyor, dolmuyor? Ne düşürdü beni ya? Aşağı düştüm hacı. Heh. Çok iyi tırmanıyor ama bir daha. Bayağı iyi tırmanıcı.
Benim üstüne bomba attı. Bomba bana yapıştı.
Hiç olmaz hacı. Sana hiçbir şey olmaz. Özel gücünü kullanıyor mu birle?
Bazen,
He?
bazen kullanıyorum.
Yine Rus'un biri reklam atıyor ya. Allah'ım yarabbim ya.
Ne?
Ya bir tane Rus geliyor bazen kanala. Rus mu ne bilmiyorum da Rus ismi var. Böyle saçma bir şey yapıyor. Nerede bunlar? Görev tamam hacı.
Extraction is ready.
Çıkış da hacı.
Unless you can handle more of the enemy.
15 dakika 20 dakika daha da var da hacı. Burada fazla takılmayalım. İstiyorsan öyle yapalım.
Ben çıkıyorum.
Continue to defend.
Biliyor musun sen?
You will be rewarded for your bravery.
Hı.
Başka bir gezegen deneyelim. Yer deneyelim. Çıkmamışsın ki sen hacı.
Çıktım.
Emin misin? Allah Allah, ben niye çıkamadım ya? Neyse.
Sen savaşa bastın ondan.
Bir şey basmadım, ben çıkış dedim direkt ya. Görev başarısız dedi bende zaten. Çağırayım seni hemen.
Kaç dakika yaparız yayını?
Bir oynarız oyunu, bir iyice inceleriz bu oyunu. Ama oyuna sıkıldın mı hemen?
Şu an 10
Yani o bir şeyde bir saat yapıyorum. Bunda ne sıkıntı oldu?
yok sıkılmadım da işim var da. Sınav var ya benim, onu çalışacağım.
Söyleseydin ya Cem başta bunu yani. Neyse. Tamam, bir onda bir el daha yaparız çıkarız o zaman.
17 dakika oldu şu an.
Tamam da 20 dakika bu el yaparız çıkalım o zaman, bir el yapalım.
Tamam.
Güzel oyun diye biz bunu yüklemiştik. Sen hiç böyle bahsetmedin sınava çalışacağım, buna çalışacağım diye. Ben ne bileyim.
Yazdım ya WhatsApp'tan 5 gün sonra sınav var diye.
5 gün sonra var dedim Teoman. Neyse ben seni 5 gün rahatsız etmeyeyim. Sen sınavlarını hallet. Giga'da gel bir kapıcı ne bu? Bekleyen takımlar. Giringer. Değişik. Yani buna bir girelim bakalım bir ya. Bu görevi de yapalım tamam.
Girdik oyuna.
Halo'ya çok benziyor oyun ya.
Niye?
These radio towers
Onu da oynarız.
Halo.
Dedin.
are the top secret interplanetary communications.
O oyunda oynarız. Ya bu bölüm biraz zor ama ha.
You are going to capture the towers and decode incoming messages.
Şu A, B, C'lerini falan ya düşman kulelerini ele geçir diyor tur 1'de. Hemen geçirelim hacı. Buradan gitmiyoruz. Düştük ya abi. Bir şey bak. Heh. Dikkat et düşmeyelim. Allah Allah. Nereden gidiyorduk buraya? Süre var bir de ya. Süre var mı bakayım? Süre yok herhalde. Dur. Tamam buradan gidiyoruz. Doğru. Buradan aşağı doğru ineceğiz. Buradan şöyle geçiyoruz. Beni takip ediyor musun hacı? Burada düşman kulelerini ele geçireceğiz. Sen başka kulelere gidebilirsin hacı. Adam öldürmeye pek odaklanmana gerek yok. Ben şunu ele geçireyim. Nasıl ele geçiriyorduk lan bunu? Heh, tamam.
This tower is ours now.
Tamam diğer kulelere gitsene hacı. Kuleleri ele geçirelim. Bak ben A'yı geçirdim mesela ele. Şimdi
Peki korumak gerekiyor mu?
yok yok bunları ele geçireceksin sadece.
Korumaya gerek yok mu?
Yok yok. Ele geçirdim mi görev tamam.
Tower lost.
İşte kuleleri bak.
Online.
Kuleleri geri alıyorlar hacı. Sıkıntı orada zaten. Korumak gerekiyor mu biliyor musun? Kuleleri geri alıyorlar. Bunlar bak gördüm hemen, hemen geri alıyorlar.
O zaman tutmamız gerekiyor.
We have lost control of a tower.
Tutmamız mı gerekiyor?
Tutmamız gerekiyor, evet. Korumamız gerekiyor. Yoksa ele geçiriyorlar. Ben tutuyorum şu an bir tanesini.
Bak bir kişi takıma katıldı.
Ha bizi. Aynen biri geldi bize. Ben bir tanesini koruyorum, sana bir tanesini koru.
Tamam.
Bunu ele geçiremiyorum lan ben bu kuleyi. Niye?
Yenileceğiz ha.
Nasıl yenileceğiz?
Baksana onların da.
Tamam bu adam geldi. Ben diğer kuleye gideyim.
Kuleye git orada bekle.
Tamam şu an C kule o burada bekliyor. Gelen giden yok. Buradan bir düğmeyle herhalde geçiriyorduk ele. Unuttum ben bunu ya. Şimdi bayağıdır oynamıyor.
Basmıyorsun bak orada bir yer var ya roketin altında.
Evet.
Roketin altında duracaksın.
Evet.
You have captured a radio tower.
Orada işte şimdi B'ye gidiyorum. B'yi alırsam eğer görev tamam. Alfa abi niye gittim buradan ya? Hemen alıyorum burayı. Görev tamam olsun.
The enemy have taken a tower.
Ah be B'yi kaptırdık ya. Bak burada bir kişi fazladan bekliyor abi.
You must recapture it. Tower captured.
Hepsini ele geçirince kazanmıyorsun.
Beginning stream decode now.
Hepsini ele geçirdikten sonra biraz zaman geçmesi gerekiyor. %100 dolması gerekiyor. Bak yukarıda bir şey var ya gördün mü onu?
Gördüm de işte kuleleri bir boş boş bırakma. Sen diğer kuleye geç mesela. Ben hangi kuledeyim?
Ben şu an bir kuleyi koruyorum.
Tamam bak. Ben de koruyorum mesela. Şu an %100 oldu.
We are dominating.
Kuleler tamam.
Keep it up.
Bak yaklaştık onlara. Bak %40 olduk.
Nerede yazıyor?
Solda yazıyor bak yukarıda.
O rakip de mi kuleleri ele geçirmeye çalışıyor?
Evet.
The enemy have captured a tower.
Yine B gitti. Hemen B'yi almaya gidiyorum ben. A gitti yine.
Tower lost.
A'yı aldık.
We have lost control of a tower.
Öne geçtik şu an.
Tamam doğru. Diğer kuleye gideceğim şimdi.
The enemy have captured a tower.
Yine düşman kuleyi ele geçirdi.
Captured. Beginning stream decode now.
Bunda kuleleri ne kadar önde tutarsan o önemli herhalde.
Aynen.
Güzel güzel bölüm ama.
The enemy have taken a tower.
Ben diğer kuleye gidiyorum.
You must recapture it. Tower online.
Hepsini öldürdüm burada. Ne var ne yok. Yine kule kaptırdık. Oğlum, yine kule kaptırmayalım abi.
We have lost control of a tower.
Bu ne yapıyor? Tamam A kulesine gidelim. A kulesine. Alan düştüm buraya. Heh.
Tamam. Kuleyi de ele geçirmeye çalışıyorum. %80 oldu hacı. Onlar %57. Onlar ne kadar hızlı ilerliyor. Ben onu anlamıyorum ya.
You have captured a radio tower. Tower lost.
%84 yaptım. Yenilmeyelim hacı. Kule kapmacada. Nerede bu adamlar?
Ben tuttum bir yere bırakmıyorum.
We have control of all four towers.
Hep oradayım ben.
Ben dolaşıyorum. Dolaşarak oynuyorum. Ben de şu an bir yerde duruyor.
We have decoded the message. The remaining
Oo, ne
Kazandık.
enemies must not report back to their
oluyor? He?
Kazandık.
command.
Kazandık.
Kazandık mı?
Eliminate everyone.
Ha, tamam. Şimdi düşmanları mı öldüreceğiz? Sağlık şeyi açıldı bende. Yine kuleler gidiyor. Niye? Ya, kalan düşmanları öldür diyor. Nerede dalga var acı?
Your command is being broadcasted. Are you willing to risk going back into the field?
Nerede bunlar?
Try and capture another signal. Be careful, though. The enemy has surely rallied stronger reinforcements.
Çıkış dedim hacı. Sen de çıkış de. Görev tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük de yayınımızı tamamladık. Tabii yayın oldu ama kusura bakmayın. Bir tane şey çıktı bende. Tabanca çıktı. Bir de şey, yakın dövüş çıktı hacı.
Güzel.
Bir de sağlık. Sende ne çıktı bilmiyorum. Bu adamı ekleyelim. Ekleyebiliyorsun bakayım. Oyundan. Neyse. Sen çıkacaksan yayını ben bitiş yapıyorum hacı.
Çıkacağım ben.
Evet arkadaşlar, bugünlük de Warframe görev bölümlerimizin sonuna geldik. Yani bakalım ne gibi bir dezavantajımız olmuş. Arsenal'a gireyim bir. Alpine.
If I may say, operator, your chosen Warframe suits you.
Yenmiş miyim? Hemen bakalım. İşlemler.
Ha ha.
Ben pek göremiyorum ama arkadaşlar. Var. Burada daha iyileri var ama.
Modlar diyor.
Çıkış yapalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Abone ve beğeni için arkadaşlar bekliyorum. Yanlış bir cümle kurdum, pardon. Oyunu beraber oynamak isteyen arkadaşlar, oyun Steam'de ücretsiz. Oyunu yüklerseniz bilgisayara beraber oynayabiliriz arkadaşlar. 4 kişi 5 kişi oynanıyor. Milyon 4 kişi oynanıyor. Discord kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar hakkında bölümünde. Yorumlara bekliyorum sizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.